Öncelikli olarak neden bugün size e, bu çalışmadan bahsedeceğimi size aktarmak istiyorum. E, biliyorsunuz ki danışanlar bize, özellikle obsesif danışanlar bu obsesyonları sadece kendilerinin yaşadığına dair bir inançla gelebiliyorlar. Yani işte bu düşünceler sadece bana mı geliyor? Hani ben neden e, böyle düşünceler benim aklıma geliyor? Hani bende bir acayiplik mi var gibi e, kendilerini diğer insanlardan farklılaştırdıkları ve kendilik algılarını böyle olumsuza çektikleri e, bir şekilde aslında danışanlar bize gelebiliyor. Özellikle işte e, cinsel ya da dinsel içerikli obsesyonlardan sonra kendilik algıları daha da düşebiliyor. Ee, örneğin dinsel obsesyonlar kişinin kendisini ahlaksız olarak görmesine ya da bu zarar verme üstüne olan obsesyonlar kişinin kendisini görü, e, kötü görmesine sebep olabiliyor. Kişi bu obsesyonları sadece kendisinin yaşadığına dair bir inancı da olduğu için kendisini anormal olarak da görmeye başlayabiliyor. Ee, yani genel olarak kendisini çok kötü ve diğer insanlardan çok farklı olarak görmeye başlıyor. Bunun sonucunda terapisti de e, onu hani kötü biri gibi görebilir gibi bir korkusu başlıyor danışanın. Bu yüzden terapistine bile e, gerçekten aklından geçenleri söylemekten çekinebiliyor. Ki bu da e, tedavi sürecini oldukça olumsuz etkileyen bir durum. E, peki biz e, bu noktada ne yapabiliriz? Aslında bu çalışmayı size aktarmamın e, sebebi tam olarak da bu soru. E, ve biz hani buna e, nasıl terapist olarak ne yapabiliriz? Bunun cevabını vermek için aslında size bu sunumu yapıyorum. E, biz danışanlara ilk seanslardan itibaren obsesyonların doğası hakkında bilgi verirsek bu demin bahsettiğim olumsuz durumların önüne bir nebze de olsa geçebiliyoruz. Ee, yani şu şekilde o da obsesyonların herkes tarafından yaşanabilen süreçlerin olduğunu danışanlara aktarmamız ve onların bunu içselleştirmesini sağlamamız kendilerini daha fazla normalleştirmelerini sağlıyor. Hatta işte bazı durumlarda terapist olarak e, terapistlerin bile böyle obsesyonlar yaşadığını da paylaşmamız e, kişinin terapistine karşı daha fazla da güven duymasını sağlıyor. E, ve bu durumda kişi terapistine karşı daha açık olabiliyor, daha fazla hani e, gerçekten düşündüğü şeyleri çok daha rahat bir şekilde terapistine aktarıyor. Ve bu şekilde de aslında terapi içinde tedavi daha doğru şekilde ilerliyor. E, demin bahsettiğim bu kişinin kötü kendilik algıları, yani kendisine ahlaksız, kötü e, ya da anormal e, olduğuna dair inançları da aslında bu şekilde birazcık azalmış oluyor.
Ee, yani bizim danışanlara obsesyonların doğası hakkında bilgi vermemiz e, tedavi sürecini çok olumlu bir şekilde etkileyen e, bir faktör. O yüzden de klinik anlamda bizim çok fazla kullanabileceğimize inandığımız bir konu olduğu için bugün size bu sunumu yapıyorum. Başlamadan önce de size bu çalışmanın neden bu kadar önemli olduğunu paylaşmak istedim. Ee, ilk olarak obsesyonlar nedir? Çok kısaca bundan bahsetmek istiyorum. Obsesyonlar tekrarlayan, istenmeyen, intrusif yani içsel kaynaklı, rahatsız edici düşünce ve dürtüler. Ee, bu çalışmanın da aslında üç e, amacı var. Ee, ve bu bir Rachman'ın çalışması. Rachman da bu alanda çok fazla makalesi ve çalışması olan biri. Yani O K B alanında siz de hani daha fazla okuma yapmak istiyorsanız kesinlikle onun diğer makalelerine de bakmanızı öneririm. Bu çalışmada da, yani bu bir makale, üç farklı e, çalışma barındırıyor bu makale içinde. E, ve her çalışmada bir soruya cevap veriyor aslında. E, klinik anlamda bizim daha fazla işimize yarayacağını düşündüğümüz için bugün size ben iki tanesinden bahsedeceğim. E, üçüncüyü de isterseniz kendiniz şu referans bilgisinden aşağıda yazıyor, e, okuyabilirsiniz. E, bu makalenin cevap vermek istediği ilk soru herkes obsesyon yaşar mı sorusu. E, ve diğer soruysa anormal ve normal obsesyonlar arasında nasıl benzerlik ve nasıl farklılıklar var? E, bu çalışma bu soruya cevap vermeyi amaçlıyor. İlk çalışmaya bakarsak e, herkes obsesyon yaşar mı sorusunu test etmek istiyor demiştim. Burada da e, yüz yirmi dört kişilik klinik olmayan bir örneklem var. Yani sağlıklı bireylerden, herhangi bir obsesif anlamda şikayeti olmayan bireylerden oluşan bir grup. E, kadın erkek oranı birbirine oldukça benzer, yakın. E, ve bu katılımcıların çoğu öğrenci ve çalışanlardan oluşuyor. Ortalama yaşları da yirmi sekiz civarında. Ee, Burada katılımcılara bir anket veriliyor. Bu ankette işte katılımcılar istenmeyen düşünce ve dürtülere sahip mi? Yani obsesyonları var mı, yok mu? Eğer varsa bu obsesyonlar nasıl? Ee, hani sıklıkları ne? Kişi bunlara nasıl bir anlam veriyor? Yani ne kadar önemsiyor ya da ne kadar e, göz ardı edebiliyor gibi e, farklı farklı obsesyonlarla alakalı e, soruları içeren bir anket. Burada bu yüz yirmi dört katılımcının doksan dokuzu, yani grubun yüzde sekseni e, istenmeyen düşünce ve dürtülerin kendilerinde olduğunu belirtiyorlar. Yani obsesyonlara sahip olduklarını söylüyorlar.
Olumsuz cevap veren beş kişiye baktığımızda e, onlar obsesyonların kendilerinde olduğunu söylüyorlar ama bunları kabul edilemez olarak görmediklerini belirtiyorlar. Yani bu obsesyonların e, olmadığını işaretleme sebepleri aslında bunları kabul edilebilir olarak, pardon, kabul edilemez olarak e, görmemeleri. Yani bu obsesyonlar da bu kişilerde var e, ama kişisel tolerans seviyeleri farklılığından e, dolayı kişiler e, olumsuz olarak cevap veriyorlar. Yani baktığımız zaman e, obsesyona sahip olan kişilerin sayısı oranı yüzde seksenden de daha fazla. E, bu sonuca ulaşabiliyoruz. Olumlu cevap veren katılımcılara baktığımızda doksan dokuz kişi vardı. E, bu doksan dokuz kişinin otuz ikisi yalnızca obsesif düşüncelere, on dördü yalnızca obsesif dürtülere, elli üçü ise hem düşünce ve hem de dürtülere sahip olduklarını belirtiyorlar. E, yani obsesif düşünceler dürtülere göre daha fazla yaygın denebilir. Burada şunun altını çizmek istiyorum. İleride daha detaylı olarak bahsedeceğim ama e, sağlıklı gruptaki katılımcılar, yani sağlıklı bireyler obsesyonlara bir anlam yüklemiyorlar. E, yani en önemli fark bu. E, ileride daha detaylı bahsedeceğim ama tekrar bir söylemek istedim. E, bu kişiler, yani sağlıklı kişiler obsesyonlar geldiğinde e, bunları önemsemiyorlar. Yani e, herhangi bir düşünce ya da dürtü geldiğinde e, bu çok canice de olabilir. Hani kişiye kendisini çok kötü e, olarak düşündürtecek bir düşünce ya da dürtü de olabilir. Kişi bunun üstünde durmuyor. E, yani evet, böyle bir düşünce geldi olabilir ama e, hani diye düşünüp hani hayatına olduğu şeklinde devam edebiliyor. Yani işlevinde bir azalma olmuyor. E, bu obsesyonları kişi önemsemediği için, e, bunun üstünde durmadığı için de obsesyonları kontrol etme gibi bir çabaları olmuyor. Çünkü bu obsesyonlara bir anlam vermiyorlar e, sağlıklı kişiler. Bunun bir e, altını çizmek istedim. E, ilk çalışmanın sonucuna bakarsak genel olarak e, toparlamam gerekirse tıpkı hipotezde olduğu gibi sağlıklı kişilerde, yani herkeste neredeyse sıkça obsesyon yaşar e, sonucuna ulaşabiliyoruz. Ama sağlıklı kişiler e, obsesyonları önemsemiyor, e, onları göz ardı edebiliyor e, ve bu obsesyonları kontrol etmeye ya da yok etmeye çalışmıyor. Bunun dışında obsesyonların yaygınlığı yaş ve cinsiyet açısından e, çok bir farklılık göstermiyor. E, hani hem e, cinsiyet açısından hem yaş açısından oldukça benzer e, durumlar görüyoruz. E, ve son olarak obsesyonların kabul edilebilirliği kişiden kişiye çok fazla farklılık gösterebiliyor. İlk çalışma bu şekildeydi.
İkinci çalışmanın amacı normal ve anormal obsesyonların karşılaştırılması. Burada da kırk tane sağlıklı bireyden e, oluşan e, katılımcı var ve sekiz tane de klinik obsesyon hastası var. E, bu çalışmada da katılımcılara yapılandırılmış mülakatlar veriliyor. E, bu mülakatlarda obsesyonların içeriği, e, sıklığı, süresi, e, kişilerin bu obsesyonlara verdikleri anlamlar, e, obsesyonların etkileri gibi farklı farklı e, obsesyonlarla alakalı bilgiler topluyor e, bu çalışmada. Burada da e, obsesyonları içerik olarak e, farklı gruplara ayırıyorlar. E, yani tanımlıyorlar. Katılımcılar e, her bir obsesyon söylediklerinde bunlar bağımsız birer birim olarak ele alınıyor. E, ama farklı kişiler birbirine çok benzer temalarda obsesyonlar söylerse bunları tek birer birim olarak ele alıyorlar. Farklılık varsa bunları farklı e, birimler olarak ele alıyorlar. E, bazı katılımcılar hem e, klinik grupta hem klinik olmayan grupta birden fazla obsesyon e, belirtiyorlar ve bu durumda da e, katılımcı sayısından daha fazla obsesyon çıkmış oluyor. Şimdi örnek vereceğim, daha net kafamızda oturacak. Ee, örneğin klinik örneklemde sekiz katılımcı vardı. Ee, bu sekiz katılımcıdan toplamda yirmi üç tane obsesyon çıkıyor. Ee, hem dürtü hem de düşünce e, alanında. Dürtü olarak e, örnek vermem gerekirse camdan atlamak ve küfür etmek e, bu katılımcılardan çıkıyor. Düşünce olaraksa başka birine zarar vermek. Klinik olmayan örneklemde kırk katılımcı vardı ve onlardan da elli sekiz obsesyon e, çıkıyor. Yine dürtü ve düşünce şeklinde. Dürtü olarak metro gelirken raylara atlamak, e, birine saldırmak e, söyleniyor ve düşünce olaraksa sevdiği birinin kaza geçirmesi e, belirtiliyor. E, yani deminki e, araştırmanın hani sonucunda çıkan örneklerde olduğu gibi hem anormal hem normal obsesyonlarda gördüğümüz içerikler birbirine oldukça benzer. Ee, yani demin benim verdiğim örnekler daha çok zarar verme üstüneydi. Ama bunun dışında temizlik, e, cinsel, dinsel ya da simetri gibi farklı farklı temalarda obsesyonlar her iki grupta da görülebiliyor. Yani içerik olarak birbirlerine oldukça benzer normal ve anormal obsesyonlar. Peki farklılıkları neler? Birazcık da bunlara bakalım. Ee, anormal obsesyonlar daha sık görülüyor. Yani bir obsesyondan e, diğer bir obsesyona kadar olan süre oldukça kısa. E, normal obsesyonlardaysa bu süre daha uzun. Yani e, anormal obsesyonlar kadar e, sık görülmüyor normal obsesyonlar.
E, anormal obsesyonlarda her bir obsesyonun süresi daha uzun. E, normal obsesyonlardaysa bir obsesyonun süresi daha kısa oluyor. Yani daha az vakit alıyor. E, anormal obsesyonlar kişinin benliğine oldukça yabancı. Ee, yani kişi işte bu düşünce bana nereden geldi? Hani neden ben e, böyle bir düşünce bana geldi? Hani bende bir gariplik mi var? Hemen bundan işte kurtulmam lazım. Hemen kontrol etmem lazım gibi e, bazı inançlar oluşturabiliyor. Çünkü kişi bu obsesyonları kendisine oldukça yabancı olarak görüyor. E, bu da e, kişide inanılmaz bir kontrol etme isteği ve rahatsızlık uyandırıyor. Normal obsesyonlara bakarsak e, kişi kendisine bu kadar yabancı olarak görmüyor obsesyonları. Yani her iki grupta da aslında gelen düşünce ve dürtüler birbirine oldukça benzer olsa da özellikle konu olarak yani çok canice e, ya da felaketçe bazı düşünceler geliyor olsa bile bu normal grupta kişi hani evet böyle bir düşünce geldi ama olabilir deyip hayatına devam edebiliyor. Çünkü kendisine bu kadar yabancı gelmiyor ve onu bu kadar rahatsız etmiyor. Ee, anormal gruba bakarsak e, özellikle bu yabancılıktan dolayı e, kişi obsesyonları çok fazla kontrol etme ihtiyacı hissediyor. Ama bir noktada da e, bu obsesyonları kontrol etmek oldukça da zor. E, ve kişi gerçekten bu obsesyonların gelmemesi ya da geldiyse de olabildiğince çabuk bir şekilde yok edilmeye çalışması için e, çalıştığı için çok ciddi bir efor harcıyor. Yani e, yüksek bir enerji harcıyor. E, normal obsesyon grubunda e, demin de bahsettiğim gibi kişi çok fazla rahatsız etmediği ve kişi hayatına bir noktada devam edebildiği için bu düşünceler üstünde durmadan e, bir kontrol etme çabası yok. E, ya da hani bu konuda ciddi bir enerji harcaması olmuyor. Hayatını olduğu şekilde devam edebiliyor. Tekrar anormal obsesyonlara baktığımızda e, kişi bunu hani yok etmeye çalıştığı için nötralize edici davranışlarda çok fazla bulunuyor. E, nötralizasyonu Ceyda sunumunda birazdan çok daha detaylı anlatacak. E, ama bir bahsetmek istedim ben de. E, ve bunun yanında hani kompulsiyonlarda da çok fazla bulunuyor. E, çünkü gerçekten çok rahatsız bu düşüncelerden ve yok etmeye çalışıyor. E, normal gruptaysa hani bu düşünceler önemsenmediği için e, nötralize edici davranışlar ya da kompulsiyonlar çok sık bir şekilde görülmüyor. E, anormal obsesyonlara bakarsak e, tekrar son e, sizinle paylaşmak istediğim madde. E, burada da hani genel olarak çok sık görüldükleri için, çok uzun sürdükleri için, e, kişiye çok yabancı hissettirdikleri için e, ciddi bir kontrol ihtiyacı var, e, yüksek bir çaba harcanıyor E, ve genel olarak e, bu obsesyonlar kişi için daha yoğun ve kaygı verici oluyor. E, ve toparladığımız zaman da kişi için oldukça e, rahatsız edici oluyor anormal obsesyonlar.
E, normal obsesyonlarınsa nispeten yoğunluğu daha az. E, kişi çok fazla bunların üstünde durmadığı için, bir anlam vermediği için ve hayatına da devam edebildiği için e, rahatsız ediciliği de e, ve e, kaygı vericiliği de çok daha az iki grup karşılaştırıldığında. Yani e, içerikler benzer olsa da genel olarak e, iki grup arasındaki farklılıklar bu şekilde. E, genel olarak iki çalışmanın sonuçlarını toparlamam gerekirse neredeyse herkes obsesyon yaşar sonucuna ulaşıyoruz. E, normal ve anormal obsesyonlar içerik açısından birbirine oldukça benzer. E, temizlik, dinsel, dinsel, simetri ya da zarar verme gibi farklı farklı temalarda e, bu düşünce ve dürtüleri e, aslında her iki gruptaki insanlar da yaşıyor. E, yani kişilerin e, obsesyonları birbirine oldukça benzer. Her iki grupta da çok e, felaketçe ve canice bazı düşünce ve dürtüler e, görülebiliyor. E, farklılık demin de bahsettiğim gibi kişinin buna verdiği anlam. E, yani anormal e, gruptaki obsesyonlar e, daha sık görüldüğü, daha uzun sürdüğü için e, daha rahatsız edici. E, ve kişi bunların gelmemesi için, çünkü çok rahatsız oluyor, çok ciddi bir çaba gösteriyor ve nötralize etmeye çalışıyor. E, ve bu düşünceleri kar- bu düşünceleri yok etmeye ve kontrol etmeye çalışıyor. E, normal gruptaysa kişi bu düşünceleri bu kadar önemsemediği için, üstünde durmadığı için e, bu düşünceler kişi için o kadar da e, önemli değil. Bu yüzden de e, ciddi bir kontrol etme çabası olmuyor. Yani iki gruptaki en temel fark e, bu obsesyonlara verilen anlam ve kişinin hayatını bunların ne kadar etkilediği. Bizim de danışanlara obsesyonların doğasıyla ilgili bilgi vermemiz bu anlamda çok önemli. Çünkü bu tedavi sürecinin daha e, sağlıklı bir şekilde ilerlemesini sağlıyor. Tıpkı sunumumun e, başında bahsettiğim gibi kişinin kendisini işte e, anormal olarak görmesini e, birazcık minimize ediyor en önemlisi. Çünkü herkese hani e, bu tip düşünce ve dürtüler geliyormuş aslında sonucuna e, varıyor kişi. E, ve e, hem terapisine karşı daha açık olabiliyor hem işbirliği daha olumlu bir şekilde e, etkileniyor. Ve bunun sonucunda da tedavi süreci çok daha sağlıklı bir şekilde ilerliyor. O yüzden bizim danışanlara obsesyonların doğası hakkında e, aktarım yapmamız gerçekten çok önemli. E, ben de klinik anlamda bunu çok fazla kullanabileceğimizi düşündüğüm için size böyle bir sunum yaptım. E, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. E, workshop'un geri kalanı için de hepinize keyifli dinlemeler diliyorum. Teşekkürler.